İki tane vereyim böyle istiyorsanız.
Bir yeter ama.
Tamam. Buyurun.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü. E, dolayısıyla buradayız ve her yıl olduğu gibi elli yedinci alay yürüyüşünü tekrarlamak üzere Türk Kızılayı olarak görev aldık. Bu önemli bir yürüyüş. elli yedinci alayın hepsi e, bir sabah ezanı vakti namazlarını kılarak buradan yürüyüşe geçtiler. Düşmanla çarpışmak için aşağıdaki koyda. Hepsi de billah istisna şehit oldu işin sonunda ama Çanakkale'yi geçilmez kıldılar. Biz de onların aziz hatırasına hürmeten her yıl burada yapılan etkinliklerde hem bu yolu, onların yürümüş olduğu yürü-, yürüyüş yolunu kat etmek suretiyle bunların ruhlarını haberdar etmek istiyoruz. Aynı zamanda bunu bir aktiviteyle de süslüyoruz. elli yedinci alay buradan yola çıkmadan evvel e, en son kalan kırık buğdaylardan yapılan bir çorbayı içtiler ve dağıttılar. Onu içtikten sonra sıralar halinde çarpışmaya gitti ve herkes şey, hepsi şehit oldu. Onun için Türk Kızılayı burada aktivite olarak kırık buğday çorbasını bütün burada bulunan insanlara, yirmi beş bin kişiden fazla insana dağıttı bugün. Ve her yılda bunu dağıtmaya devam ediyoruz. İnşallah devam edeceğiz de. Bu millet kendi değerlerine sahip oldukça hiçbir düşman, hiçbir kötü niyetli insan Çanakkale'leri geçemez. Türk milleti üzerinde hesaplar yapamaz. Bunu yüz yıl evvel Türk milleti göstermiş oldu. Milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmakla, e, çıkmamız gerekiyor. Bugün burada elli yedinci alay yürüyüşü ile alakalı aktivitelerimizi yaparken ve, e, Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılını kutlarken bundan bir müddet evvel de, e, Sarıkamış'ta orada Allahu Ekber dağlarında şehit olan binlerce şehidimizin anısına yürüyüş yaptık ve orada da aynı şekilde, e, yiyecek, e, işini üstlendik. E, Anadolu'ya girişlerini temsil eden törenlerle alakalı da Türk Kızılayı olarak her zaman işin içerisindeyiz. Dolayısıyla Türk Kızılayı hem Türk milletinin kara gün dostu hem de Türk milletinin zaferleriyle taçlandırdığı, e, olaylarda, anmalarında her zaman ilk sırada yer alan bir kuruluş olarak temayüz ediyor.